Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Aşırı keyifli olacak bence. Şimdi bazıları diyor ki rütbe kas diyor. Arkadaş ben rütbesi oynayacağım. Ay, silah, silah oyunu falan. Sonra rütbeli oynamaya başlayacağım. Rütbeyi bayağı bir kasacağız. Şu anda biraz eğleniyorum çünkü ileride şeyler olmayabilir. Kar güncellemesi zaten geçse bir şey olmaz yani. Bakın şöyle bir şey var ama o geyik uçmuyor. O geyik uçmuyor. Kardeş o geyik uçmuyor ki. Hadi aga ya. Ne şeymiş Allah aşkına. Ama takımların maçı ama yok. Kütüphane açık mı? Yok. İki gün sonra açılacak. Silahını aynı başlayalım. Oo. Karşı takım iyi ama bizimki daha iyi kanki. Bizde elli yedi var. Karşı takımda da on beş var. Diğerleri de benden düşük hep. Bizde iki yüksek var. Onlarda bir yüksek var. Acı. Oğlum U M P ikinci silah değil de üç dördüncü silah olsa daha iyi. Başlangıç silahı bu sıfır. Bir kişi öldürünce U M P'ye geçiyoruz. O bir oluyor işte. iki oluyor. Ben biraz ileri oynayacağım. Zaten çok sıkıntılı değiller. kırk kişi öldürdüm diye ben. What the fuck? O ne lan? Adam arkadan geldi ya. Şu arkadan gelenleri sevmiyorum. Ben de bazen arkadan geliyorum ama ben o kadar gelmiyorum.
The red team is unstoppable!
Of, ne biçim taradım lan. İyiyken ya da kayarken vurunca adam çok havalı. Bu ne? Of, kırk beş vurmuş lan. kırk beş niye öyle? kırk beşinci seviye adam bu düşük seviye gibi diye giyinmiş. Bu kaç bu? Ha oğlum bu U C yatırmış hesabına belli. O kim lan? Kim öyle vurdu lan? Bana canım kalmadı. Ha arkadan gelmiş. Ulan ben vuracaktım ya. Allah. Öldü. Hadi bakayım. Kardeş bana bir kişi salın. Ölmedim be. Öldü, ben öldü diye gördüm onu. Hop bir. Hop iki. On beş oldu. Evet on kişi öldürdük. Bunlar hala arkadan iki vurdum. What? Nasıl vuramadım lan ya? Oğlum bir kişi ölsün ne oluyor? Hı hı. Birkaç mermide falan oluyor yakından, o sıkıntı. Uzaktan bir tane çekip onu arkadan geldi ya. Evet şu an arkadaşlar beş dakika oldu bile. Hemen şöyle çıkalım. Şöyle gelelim. Buradan böyle gidelim. Bana kim sıkıyor? Ama ben tutturamıyorum mu? Arkadan geliyor amca ya. Kardeş illa arkadan geliyor.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kardeş. İki kişi aynı anda olmuyor. Oha sıkamadım. Dürbün açtım ya. Dürbün açmadan da öldüm.
Killing spree for the blue team.
Sıkamam lan. Hiç. Bir tanesi üstüme atladı. Hadi bakayım, elde tava. Zafer anı kim olacak? Durun, kapı çaldı. Açtım, anne geldi. Bitti lan. Gelin lan. Üçe tek. Lan yeter. Yeah, yeah.
Ne oluyor lan?
Kazandık.
İnsan hala mesaj yazacak falan bekliyorum bekliyorum yok.
Video çekiyor musun ya?
Ne videosu?
P U B G.
Bana bak çocuk, seni de çakarım bir P U B G olursun ha.
Bizim son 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 hale.
Vallahi P U B G olursun.
<gasps> Ekmek en sevdiğim. Sade kara Akdeniz ekmeği. Akdeniz ekmeğim var. Akdeniz'e gidek mi? Kebabından yiyek mi? Hadi bakayım ikinci maç. Bu sefer Uzi ile başlıyoruz bir. Sonra Bizon geliyor. Oo bak.
Hani sen bana mesaj yazacaktın hanımefendi?
Oğlum Bizon iyi. Bizon, Bizon iyi oğlum. Hareket kabiliyetiyle iyi.
Team match, let's go.
Bizon kötü falan değil abi. Oynayan oynuyor. Bizon'la gayet iyi oynuyorum bence. Oha lan. Adam net base'lerine bastı. Üç kişi öldürdü. Öyle mantıklı. Sen ben burada olduğunu nereden biliyorsun lan? Oo, bunlar yüksek tepe. Oğlum ben niye vuramıyorum hiç? Dur bakayım. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Bak.
Öl öl abi. Bak illa. Bak hepsi üç ölüyor. Üç o kadar iyi oynamıyor. Üç o, o kadar iyi oynamıyor. Ben oğlum adam ne yapıyor? Şöyle uçuyor adam ya. Bizim de uçma zamanımız geldi o zaman. Ha. Üçü öldürdüler, yeni uçacak biziz. Öldüremedim adamı. Bak biraz adam takip ediyor bak. Üç benim adamımı öldürdü mesela.
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi. Ne muhabbetler dönüyor ya. Öldü. Bak yeter. Oğlum. Ya bak ölme arkadan bak. O üçe yer vermeyin lan. Üçe. Üçe yer vermeyin. Üçe yer vermeyin. Herkes üçe öldürsün.
Killing spree for the blue team.
Oğlum lan. Kim sıkıyor iki saattir? Lan nasıl? Kaç saat bana sıkmıyor ki? H M C efsane almış. Slam mı? Slam dınlara.
Ne yapıyorsun sen? Beslenmelerini yedin mi?
Yo. Sen niye kivi koyuyorsun? Ben kivi yemiyorum.
Koyarım. Çok sağlıklı bir şey.
Ben kivi yemem.
Ne demek ki yemem?
Yemiyorum kivi.
Bana bak çocuk. Yiyorum diyor bir de.
Kivi yemiyorum.
Yiyeceksin.
Bana ne?
Öyle yemiyorum diye bir şey yok.
Yemeyeceğim kivi mivi.
Sağlıklı şeyler yiyin.
Ben mi diyorum ben sana kivi yiyeceğim diye?
Yarın da şey koymamız lazım.
Ne?
Spree for the blue team.
Küçük küçük yapıyoruz ya. Krema mıdır nedir?
Pankek.
He.
Neden?
Börek alacaktım aslında sana.
Ama pankek doğru düzgün yap ve çok yap.
Çoğu yapıyor.
Evet.
Çoğu nerede gece saat beşte şey yapıyorum. Kendim işe zor yetişiyorum.
Çok yap.
İlkine çağırdı beni tekvandoya. İlle beni görecekmiş bak gidelim.
Beni niye çağırmıyor oradan geri?
Seni de çağırıyordu.
O benim maçıma bir kere gelmedi ama.
Geliyor. Aa, çikolatan da yok senin.
Evet. Hoca zaten çikolataya kızdığı için.
Kızıyor muyum?
Evet.
Koca görmeden yesen de.
Ben göstermedim. Beden dersinden, beden dersinden sonra teneffüs çağırdı beden hocasını.
Teneffüse çık.
Bizim hoca beden, beden salı günü beden hocası var.
Hı.
Alperen Hoca giriyor.
Hı.
Beden bitti, zil çaldı. Ben gittim ekmeğimi aldım yedim. Kimse de bir şey demedi. Bu Buğlem zaten çikolata ve ekmek getirdiğimi biliyor.
Yemek yediniz mi? Yok. Çünkü benim annem çalışıyor. Ben ne yapacağım?
Ya biliyor zaten. Hocaya da söylemiyor.
Hocaya söyledim ben kaç kere.
WhatsApp'tan mı yazdı?
Evet.
Göster mesajları.
Ben çalışıyorum, çocuk aç mı kalsın dedim.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi?
Bismillah, bismillah, ezan okunuyor.
Ha tamam. Allah ya. Hadi hadi hadi. İki geçileceğim kapılarına. O baba. Nasıl? Nasıl abi? O nasıl ne çat gitmedi ya?
Bunu dökmüşsünüz.
Aha ayvayı yedin anne. Evet bunu ayvayı yedik.
Dolaptaki yemekleri dökmüşler. Eyvah eyvah.
Ya niye son darbeyi vurdun ya? Adam son darbeyi vurdu.
Fatma onu. Şey gelecektim.
Videomuz burada bitti.
Yere mi döktüler? Ha bunda neyse artık bitmiş camda.
Adana'ya gidek mi?
Ha? Koktu çünkü.
Kebabından yiyek.